Riskli de olsa kullanılan bir yöntem ama hocamdan şaşmamakta fayda var. Göz teması en önemli unsurlardan biri. Yakın temas, göz, bakışlar önemli ama burada rahatsız edici bir nokta da olabilir. Bunun genel kuralı şudur arkadaşlar. İki kaşın arasına bakmak. İki kaşın arasına bakarsan, şu anda bakıyorum, bakıyorum, iki kaşın arasına bakıyorum. Kimse rahatsız olmaz. Tamam, yani oraya odaklanırsın ama adamı rahatsız etmesin. Yoksa direkt gözün içine baktığın zaman odaklanır. Gözün böyle bir şey var. Üçgen baktığı için tek noktaya gelir. Bir gözünü hedefler, rahatsız ediyordur. Buna bakalım. Tebessüm. O iş bizde var zaten. Hepimiz gülüyoruz. Tebessüm sadakadır diye bir kültürden geliyoruz değil mi? Yani o yüzden tebessüm, güler yüz. Gene türküyü söyleyelim abi. Tatlı dile güler yüze, doydun mu doyulur mu diye. Beden dili en önemlisi. Bak şimdi Ömer Hoca'nın elleri böyle. Bu ne demek? Açıklama yapıyor. Şöyle yaptığı zaman kucaklama yapıyor. Şöyle yaptığı zaman hedef gösteriyor. Değil mi? Yani bir şekilde beden dili.